Sonunda yaptığımız ürün ortaya çıktı. Benim için oldukça <laughs> güzel bir çalışma oldu. Asabiliriz de bunu. İki tane asma yeri mevcut. Yani böyle şeyler yapmak benim çok hoşuma gidiyor gerçekten. Yani müthiş bir şey yaptığımı aslında iddia etmiyorum. Basit bir şey. Daha önce bir tane daha yapmıştım. Ona göre daha böyle detaylı, daha göze hoş gelir bir şey oldu. Bir şey diyorum çünkü ne diyelim, stüdyo ışığı olabilir ya da başka maksatlarla kullanılabilir. Mesela evde ampul patlar akşamleyin, değiştiremezsiniz. As, tak fişe, çalıştır, işte ortalık aydınlansın. Şimdi diğerinde yaptığım hataları bunda yapmamaya çalıştım. Biraz daha böyle e, kullanımı kolay ve rahat oldu ve sarı ışık sayesinde de güzel çalışıyor. Bir daha bir çalıştıralım ikisini bir bakalım. Yani ışık kamerada bu şekilde gözüküyor ama aslında daha böyle rahatsız etmiyor. Yani burada çok böyle rahatsız edici bir ışıkmış gibi parlıyor kameraya direkt. Diğerini de takayım bakalım ikisi bir nasıl çalışacak. Gayet güzel oldu. Bazen gece çekimleri yapıyoruz. Akşamleyin ışık ihtiyacımız oluyor. Bu güzel bir kaynak oldu benim için. Sizin de yapmamı istediğiniz benzer e, projeler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Elimizden gelirse tabii, gelmezse yapacak bir şey yok. Kanalıma abone olarak destek verirseniz sevinirim. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler diliyorum. Hoşça kalın.